Start Stop Türkiye'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız 2010 model Fiat Albea. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumu yaptık. Klasik kontak yerine butonumuzu yerleştirdik. Bir bastık teyip aksesuar, iki bastık ana kontağımız geldi. Aracı çalıştırmayacaksak tekrar butona bastığımızda komple elektriğini kesmiş oldu. Frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini yerine getirmiş oldu. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop etti. Anahtarsız giriş çıkış sistemini de gösterelim. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitlendi. Marş emrimizi gönderiyoruz. Kontağı açtı. 5 saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirmiş olduk. İstanbul'dan gelen takipçimize hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.